Merhabalar, Almila'nın Geçmişe Yolculuk programına hepiniz hoş geldiniz. Anneannem, şimdi akıllı telefonlar var. Sizin zamanınızda telefon var mıydı? Nasıl haberleşiyordunuz?
Vardı kızım, manyetolu telefonlar vardı. Kaldırıyorduk, şuradan çeviriyorduk numaraları. Ondan sonra konuşmaya başlıyorduk akrabalarımızla, büyüklerimizle haberleşiyorduk bir nevi.
Teşekkür ederim. Diğer soruma geçiyorum. Sizin zamanınızda yemekleri nasıl pişirirdiniz? Doğalgaz var mıydı?
Yok kızım, bizim zamanımızda pompalı ocak vardı. Burayı gaz koyuyorduk, burayı ispirto koyuyorduk, kibriti çakıyorduk. Sonra böyle yapıyorduk. Buradan ateş çıkıyordu. Biz de yemeklerimizi burada yapıyorduk.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki soruma geçiyorum. Şimdi müzik dinleyebildiğimiz birçok müzik çalar var. Mesela iPad, Music Box, MP3 çalar gibi. Sizin zamanınızda bunlar var mıydı?
Bizim zamanımızda radyolar vardı. Açıyorduk, haber dinliyorduk, şarkı türkü dinliyorduk. Ondan sonra kaset çalarlar çıktı. Kasetimizi alıp içerisine koyuyorduk. İstediğimiz müziği istediğimiz şarkıcıdan dinliyorduk.
Sağ ol. Ben eskileri gerçekten çok merak ediyorum. Bununla ilgili bir sorum daha olacak. Televizyon var mıydı? Film izleyebiliyor muydunuz?
Televizyon yoktu. Önceleri sinemalarda filmler gösteriliyordu. Sinemaya gidersek film izliyorduk. Daha sonra renkli siyah beyaz televizyonlar çıktı. Ondan sonra evimize böyle şeyler aldık. Evde bir film izlemeye başladık. Ama siyah beyaz televizyonlar çıkmıştı. Ondan film izleyebiliyorduk. O da çok sonraları oldu.
Sağ ol. Şimdi çocukların en çok merak ettiği soruyu soruyorum. Küçükken en çok hangi oyunları oynardınız?
Beş taş oynuyorduk. Ondan sonra mendil kapmaca oynuyorduk. İp atlıyorduk. Çelik çomak oynanıyordu. Bir sürü oyunlar vardı bizim zamanımızda da. Körebe oynanıyordu. Saklambaç oynanıyordu.
Anneanne, şunu çok merak ediyordum. Bir oyundan bir tanesini kısaca anlatabilir misin Beştaş'a?
Öyle yapıyorduk. Öyle sayıları alıyorduk. Ondan sonra ikişer ikişer alıyorduk. Ondan sonra üçer üçer alıyorduk. Ondan sonra böyle yapıyorduk. Böyle oynuyorduk.
Çok zevkli. Keşke bizim zamanımıza da gelseydi bu oyunlar.
Ben sana gösteririm kızım, öğretirim.
Çok teşekkür ederim. Dünden bugüne geçmiş eski eşyaları tanıdık. Eskiden televizyonlar var mıydı? Hep film makinelerini izlerdik. İnsanlar sinemalara giderdi. Eskiden MP3 çalar yoktu. Müzikleri hep kasetlerden dinlerdik. O kasetler nerede? Şimdi raflara konuldu. İnsanlar onları unuttu. Ve eskiden Radyolardan müzik dinlerdik. MP3 çalarlarımız yoktu. Müzik boxlarımız yoktu. Eskiden insanlar ocak yoktu, doğalgaz yoktu. Hep bunlarda pişirirlerdi. Yemeklerini ısıtmak ve sıcacık bir yemek yemek için hep bunları kullanırlardı. Eskiden insanlar birbirlerinin hatlarını sormak için hep de bu telefonları kullanırlardı. Böyle icatlar kullanılır. Ama oysa ki şimdi akıllı telefonlar elimizden düşmüyorlar. Geçmişten bugüne kalan ve kullanılan eşyaları tanıttık. Bu cihazların hepsinin bize geçmişi hatırlatıyor. Ne demiş büyüklerimiz? Geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez.